Rengi değişti.
Merhaba, ben Bakırköy efsane balıkçı Yüksel. Sizlere menümü tanıtmak istiyorum bugün. Önce yerimizi tarif edeyim. Bakırköy meydandan aşağıda 100 metre aşağıdayız. Hamam Sokak 2 numara. Taş Koleji'nin hemen çaprazı, Çarşı Camii'nin hemen yan tarafındayız. Yani herkesin rahatlıkla bulabileceği bir yer burası. Önce balık çorbamızla başlıyoruz. Kırlangıç çorbası çok güzel önce. Ara sıcaklarımız var. Kalamar var, midye var, karides var. Karidesin mesela tereyağlısını yaptık şu anda biz. Güveci de var, kaşarlı olan güveci de var bunun. Balık böreğimiz var. Balık kavurmamız Fener'den, içinde tereyağı var. Sarımsak var, yeşil biber var, fener balığı var ve kaşar var üzerinde. Mısır'ında balıklarımız var. Hamsi var, istavrit var, mezgit, tekir, her türlü ürünümüz var. Sadece biz hamsiyi tanıtıyoruz. Hamsi mısırını da az yağda yapıyoruz. Bu şekilde. Salatamız zaten ortada mevsim salatası var. Ayrıca çoban salatası, peynirli salata isteyenlere peynirli salata yapıyoruz. Balık harici köftemiz var. Balık köftesi. Somondan yapıyoruz. Norveç somonundan. Izgarada da çupra, levrek, somon, çinekop, sarı kanat her türlü balığımız var, lüfer var. Biz sadece buraya deniz çuprasını koyduk şöyle görüntü olsun diye. En sonda irmik var, ayva tatlımız var ve kabak tatlısıyla final yapıyoruz.